Ünsüzler!
Gönülsüzler!
Alev alıyor buralar, alev!
Barış'ın silahı takıldı.
Nisa'yı seviyorum. Onun üzülmesine çok üzüldüm.
Ben bilseydim gelmezdim. Adam gibi çay verin ağzıma.
Yasin geç kalıyor Yasin.
Konuşmak istemiyor musun o konu hakkında? Tamam.
Bahçeden herkese selamlar. Survivor 2020'ye, ünsüzler gönülsüzlere hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sene çok bomba takımlar kurduk. İlk bölümüyle karşınızdayız. İlk olarak sözü Yasin'e vermek istiyorum. Yasin, Survivor hakkında neler düşünüyorsun?
Survivor'ı ben kazanamazsam kimse kazanamaz. Boom.
Evet, şimdi de sözü Evrim'e veriyoruz.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi izlemek istiyorsanız beni izleyin.
Şimdi de sözü Nisa'ya veriyoruz. Nisa. Ne oldu kuzum? Ne oldu?
Ya Nisa da gitti vallahi mahvoldu. Tamam aşkım. Niye ağlıyorsun?
Nisa bazı problemlerden dolayı oyundan ayrılmak durumunda kaldı. Kendisini sakinleştiremedik ve oyun alanını terk etti. Sözü Cemal Can'a veriyorum.
Herkes çok iddialı. İddialı olmaya gerek yok. İcraat önemli.
Şimdi de kırmızı takıma geçiyoruz. Öncelikle söz hakkını Yunus Emre'ye vermek istiyorum.
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi, tek başıma.
Evet, şimdi de söz hakkı Berkan.
Alev alıyor buralar, alev!
Elif'i dinliyoruz.
Ülkem için koştum, dünya şampiyonu oldum. Kendim için koşup Survivor şampiyonu olacağım.
Son olarak da sözü Barış'a veriyoruz.
Duydum ki herkes çok iddialıymış. Ben buraya sadece katılmaya değil, tarih yazmaya geldim.
Evet, hepinize çok teşekkürler. Sözü aşkıma veriyoruz. Aşkım, neler söylemek istersin? Teşekkür ediyoruz aşkım.
Geldi ilk ödül oyununa. Bugün sizlere muhteşem bir ödül hazırladık. Böyle ödül daha önce hiç görmediniz. Böyle bir lezzet daha önce hiç tatmadınız. O zaman çok fazla lafı uzatmadan ödülü açıyorum.
Aç!
Açıyorum.
Aç! Kokonat yemekten bıktık.
Açıyorum.
Aç!
Açtım. Evet. Şimdi sizlere meyve şöleni yaşatacağız. Evet, hemen çok uzatmadan parkura geçelim arkadaşlar.
1, 2, 3,
Ünsüzler!
Evet.
Haydi Cemo.
Yunus Emre!
Başa baş geliyorlar.
Yunus Emre!
Evet.
Hadi!
Yunus Emre başa baş bir mücadele.
Haydi Cemal, haydi Cemal,
Hadi, hadi, hadi!
Cemalcan çıktı.
haydi.
Hadi, hadi, hadi,
Tam
Evet, Yunus Emre
hadi, hadi!
zamanı, tam zamanı
atışlara geçti.
Baban kafası yüzünden
şimdi.
Evet, ikisi de Cemalcan hızlı başladı.
hadi!
Yunus Emre mermiyi dolduramıyor.
Hadi Yunus Emre.
Yunus Emre.
Atamıyor.
Sarıyı vur oğlum! Sarı!
Yunus Emre sarıyı deviriyor ve kazanıyor. Evet. Sıra ikinci mücadelede. Mücadeleyi Yasin Barış'a karşı.
Hadi Barış!
Evet, başladı. Barış önde, Barış önde geliyor.
Barış silah alacağım, Barış silah alacağım, Barış.
Evet. Barış silah almayı unuttu. Bir daha geçmesi gerekiyor.
Bir daha geç, bir daha geç Barış.
Barış silah almayı unutma.
Çek, ben çek.
Barış'ın silahı takıldı. Ya olmadı. Barış. Evet, Barış kazanıyor.
Niye yere atıyorsun? Kırılacak.
Heyecanlandı o. Şimdi sırada Evrim Berkan mücadelesini izliyoruz. İşaretimle başlayacak. Hazır.
Haydi yo.
Başladılar, evet. Berkan çok hızlı geliyor. Berkan parkurun içinden geçti. Topları unuttular. Topları, evet. Berkan çok hızlı başladı. Evrim geliyor. Evrim vuruyor ve kazanıyor. Evrim. Şimdi sıradaki mücadele Cemalcan Elif'e karşı. Hazır.
Haydi Cemal.
Evet, Elif önde geldi.
Haydi Cemal, haydi Cemal, haydi.
Beraber aynı anda çıkıyorlar. Topları unuttular.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Evet, berabere bir geldiler atış çizgisine.
Haydi Cemal, haydi Cemal, haydi.
Cemalcan başladı. Evet, şimdi Elif atıyor.
Haydi Cemal.
Elif birinciyi devirdi. Cemalcan! Cemalcan o kadar hızlı attı ki yetişemedim la. Sıradaki oyun Yasin Yunus Emre'ye karşı. Evet. Hazır. Evet, aynı anda çıktılar. Yunus Emre önde geliyor. Yunus Emre topları aldı. Yasin.
Yanlış yanlış.
Yasin.
Hadi oturmayın.
Evet.
Hadi oturmayın.
Yunus Emre attı. Evet. Yasin. Geç kalıyor Yasin.
Aferin oturun.
Evet, şimdi sıradaki mücadele Cemalcan Berkan'a karşı. Hazır.
Haydi Cemo.
Hadi Cemal.
Evet, Berkan. Berkan geldi. Cemalcan arkasında.
Hadi.
Cemal Berkan kazanıyor. Evet. Direkt atış şansı vermiyor.
Kazandık, kazandık.
Şikayeti bir daha alabilir miyiz? Sorun ne?
İçekledi beni orada vücuduyla. Ondan sonra şunu devirdi geçemedi.
Oo,
Sığmadık ama ona. Acun abi sığmıyor mu?
hemen kamera kayıtlarına bakıyoruz.
Abi götümüz başımız sığmıyor ondan yıkıyor.
Evet, Cemalcan sözlerinde haklı çıkıyor ve oyunu tekrarlıyoruz arkadaşlar. Sayı geçersiz.
Hadi Cemal.
İşaretimle başlayacak. Hazır.
Haydi Cemo.
Evet, Berkan çok hızlı geliyor yine.
Haydi Cemo, haydi Cemo, haydi.
Cemalcan topları aldı. Berkan.
Tam zamanı, tam zamanı.
Cemalcan önce geldi. Berkan! Berkan kazanıyor.
Hile yok var.
Evrim Barış'a karşı. Hazır.
Haydi Emo.
Başladılar. Evet, aynı anda geldiler parkura.
Hadi Barış. Topu alacağım Barış, ben yanlış yaptım.
Parkuru geçiyorlar. Barış topu unuttu. Evrim. Evrim atışlara başladı. Barış ilk topu deviriyor. O Evrim kazanıyor.
Hadi Barış.
Evet. Evet, şimdi bir dostluk mücadelesi izleyeceğiz. Aşkım Elif'e karşı. İşaretimle başlayacak. Hazır.
Baş.
Hadi aşkım.
Evet. Elif önde geliyor.
Haydi aşkım, haydi aşkım, haydi.
Aşkım. Aşkım onun arkasında.
Hadi aşkım.
Aşkım atışlara geldi. Aşkım.
Hadi.
Evet, aşkım. Evet, ikinci atışlar. Aşkım kazanıyor. Evet, şimdi durum 9-8 oldu. Çok kritik bir mücadele. Gönülsüzler için ölüm kalım mücadelesi. Çok ciddi oynamaları gerekiyor. Evet, şimdi sıra Yasin ve Barış. Evet, Barış atışlara geliyor. Yasin, Barış, Yasin. Yasin topları tekrar aldı. Evet. Yasin atamıyor. Barış. Barış kazanıyor. Evet.
Kaç oldu?
Ödülün sahibi Ünsüzler oluyor. Tebrik ediyoruz. Evet, herkesten çok kısa oyun değerlendirmesi alacağım. Cemalcan, oyunu kaybettiniz. Neler düşünüyorsun?
Bunlara Allah akıl fikir versin. Daha iyisini versin. Biraz kafaları gitmiş bunların.
Evrim, kaybedilen bir oyun var. Neler düşünüyorsun?
Bence biz kazanmalıydık. Zaten kazandığımızı düşünüyorum. Sadece onlar ödülü yiyecekler.
Yasin.
Allah hayırlısını versin.
Tamamdır. Evet, kazanılan bir ödül var arkadaşlar. Öncelikle size tebrik ediyorum. Barış, neler düşünüyorsun?
Bence iyi oynadık, hak ettik. Bir dahaki maça da daha iyisini yapabiliriz.
Baştan beri hak ediyorduk disiplinimizde.
Berkan.
Yani biz kazanacağımıza inanıyorduk. Allah versin diyelim. Geçelim.
Elif.
Şu an mutluyum, kazandık. Zaten kazanacağımızı da biliyordum. Yani galibiyeti aldık.
Harika. Sizi odanıza, sizi ise ödüle uğurluyorum. Yeni bir Survivor gününden hepinize merhabalar. Bugün dün yarışmamızda olmayan Nisa ve Aycan yarışacaklar. Hazır. Başla. Evet, Nisa önde geliyor. Nisa topları şaşırdı. Aycan önde geldi. Nisa, Aycan atışlara başladı. Nisa, Aycan, Nisa. Nisa henüz ısınamadı. Bir dahaki turda artık herhalde ısınır. Bundan dolayı mı oynayamadın? Tamam, bunu çekelim. Şimdi şey yap biraz sen. Isınıyordun ya sabah. Sen diğerleri oynarken ısın. Bir dahaki tura iyi çık, tamam mı? Daha iyi oyna, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Hadi bakalım. Şimdi yine mükemmel bir mücadele izleyeceğiz. Nisa Cemal Can'a karşı. Ve oyun başladı. Cemal Can önde geliyor. Nisa onu yakaladı, evet. Şimdi alttan geçiyorlar. Parkuru devirdiler. Nisa atışlar erken başlıyor. Nisa. Evet, Cemal Can, Nisa. Cemal Can, Nisa devirdi ve Nisa kazandı. Nisa. Harikasın.
Bugün çok iyiydik. Bazı arkadaşlar yani performansına uyduramadılar. Yani elinden geleni yaptılar. Konuyu ben hemen Cemal Can'a getirmek istiyorum. Bugün oynadığımız oyuna kendisi itiraz etti. Yani ben de bu enerji patlamasıydı. Az olan bir enerji patlamasıydı. Daha çok şeyler olacak. Daha bunlar başlangıç. Yani yıkıp geçeceğiz ortalığı abi. Yemin ediyorum alev vereceğiz ortalığı. Yani bunların böyle yapması bizi daha çok güçlendiriyor. Yani biz yani yerimize duramıyoruz. Kuburuyoruz yerimizi. Gece odunları falan tekmeliyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Yerimize duramıyoruz. 18'lik çocuk gibiyiz. Kanımız damardan taşıyor abi. Ben böyle hissediyorum.
Nisa her şeye ağladı. Karşı takımını kabullenemedi. Abilerim sayesinde kazandım. Büyüklerim sayesinde.
Bugün düşündüğüm performansı yaşayamadım ama arkadaşlarım iyiydi, onları tebrik ediyorum. Ama kazandık, mutluyum. Yani diğer oyunlarda daha iyisini yapabileceğimizi düşünüyorum. İyiydik yani.
Öncelikle ödül oyununu biz kazanmamıza rağmen bazı kişiler ödüllerimizden yararlandılar. Mesela Cemalcan biz ödül oyunumuzda yemekleri yerken geldi kirazları <laughs> o bitirdi. Sonra Cemalcan itiraz etti. Bizim şeyimizi aldı, hakkımızı yedi.
Evet, aşkıma bir alkış alıyoruz.
Biz buraya Survivor olmaya geldik. Ağlamaya gelmedik. Nisa'nın gitmesine üzüldük. Motivasyonumuz düştü. Bu yüzden oyunu kazanamadık. Ama daha bir başlangıç. Daha bunun devamı var. Devamında da ben çok iyi bir performans göstereceğime inanıyorum. Boom.
Ben açıkçası Nisa'nın yerine de oynadım. İki kişilik oyun oynadım. Ve ona rağmen iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Ama bilmiyorum ya, takımdakiler iyi oynamıyor başta. Karşı takım da iyi oynayamadı ama hileyle aldılar. Öyle yaptıklarını düşünüyorum. Ben alırız diye düşünüyordum. Survivor'ın bu kadar zor olduğunu düşünemedim. Ödülün çay olmasını isterdim. Ödül çay olsaydı daha iyi oynayacağımı düşünüyordum. Ama bir çaya hasret kaldık burada. Ben bilseydim gelmezdim. Adam gibi çay verin abi. Çay istiyorum ben.
Nisa'yı seviyorum. Onun üzülmesine çok üzüldüm. Zaten ünlülerden hile yaptılar. Direkt gittiler beni iteklediler. Ondan sonra parkuru yıkıp benim üstüme düşürdüler ve geçemedim. Ondan yüzünden kaybettik. Hile sayılıyor yani. Ve buradan Acun'a sesleniyor. O da çok kabul etmiyor hiçbir şeyi.
Sence <laughs> Cemalcan, çekil bakayım oradan. Çekil, çekil, çekil. Evet, sence bugün oyun nasıldı?
Güzel.
Bir de senden ricam bize dün yaşananlardan biraz bahsedebilir misin? Konuşmak istemiyor musun o konu hakkında? Tamam. Takım arkadaşın hakkında ne düşünüyorsun? Diğer oyuncu arkadaşların nasıldı sence?
Oyundan sonra ben şeftalimi yiyeceğim. Memnun oldum. Öbür takımı tebrikliyorum. İyi yarıştılar.
Sizin performansınız nasıldı peki?
İyiydi ama yine de kaybettiğimiz için birazcık üzüldük.
Evet, bugün sizlere keyifli bir Survivor yarışması çekmeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buradan da Acun abiye ve Survivor ekibine sevgilerimizi yolluyoruz. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Sizi izlemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.